Her salı büyük merakla beklenen diziye başarılı oyuncu Serkan Altunören, Bora karakteriyle dahil olacak. Bora Göktaş, hakkında çok az şey bilinen gizemli bir adam. Keyfi yerinde olduğu zamanlarda güler yüzlü, yardım etmeyi seven eğlenceli biri. En son ne zaman keyfinin yerinde olduğunu ise kendi bile hatırlamıyor. Zaafları olan, kusurlu insanları sevmez ama zaaflarının ve kusurlarının farkında olan insanlar başının tacıdır. Ona göre yalanlarla dolu bu hayatın içinde ayakta kalabilmenin bir tek yolu vardır, en iyi yalancı olmak. Evlilik Hakkında Her Şey'in kadrosunda Gökçe Bahadır, Sarp Akkaya, Yiğit Kirazcı, Gökçe Eyüboğlu, Tülin Ece, Baytan Asllani, Deniz Gündoğdu, Burcu Söyler, Ufuk Özdemir, Alara Turan, Esma Yılmaz, Rüzgar Doruk Özmir, Ela Naz Koçak ve Erdal Küçükkömürcü ve Sumru Yavrucuk gibi birbirinden başarılı isimler yer alıyor. Evlilik Hakkında Her Şey, her salı saat yirmi sıfır sıfırda yeni bölümüyle Fox'ta. Adı Blog Test. Bye.